Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Şut kart açılımı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu önceden açılmış, ben de ne olduğunu bilmiyorum, ben açmadım. Evet, başlıyorum Süper Şut kartları. Mekanik adamlar açacaktım. Mekanik adamlar bulamadım. Süper Şut aldım. İlki Arda Güler, Karnaval Dybala. Arda Güler, Karnaval Dybala. Güzel geldi. 17 tane var önümde. Açıyorum diğerine. Evet, ikinci. Bafetimbi Gomis, Achraf Hakimi, Pele, Pele. Achraf Hakimi, Bafetimbi Gomis, Pele. Çok güzel geldi. Üçüncü biraz zor açtı. Busquets, Bartra diye biri, tanımıyorum. İşte bunlar çıktı. Aynısı bende vardı eskiden. Dördüncü adet kartımızı açıyoruz. Joshua Kimmich, Luka Modric, Ansu Fati. 5. Beşinci kart. Pele çıkması güzel oldu. Maradona falan da çıkartırsam güzel olur. Quaresma, Maradona. Casemiro. Bu kim bilmiyorum. Diego Rossi. Süper Şut güzel kart bence. Seviyorum ben üçlü kart olmasında. Süper Şut kartlarını ben önceden de açmıştım. Güzel kartlar bence. Fenerbahçeli bir oyuncu Valverde, Lukaku. Lukaku. Valverde Fenerbahçeli bir oyuncu. Şöyle koyuyoruz. Şöyle düzenleyelim. Düzenli olsun, daha rahat açalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 tane kart kalmış herhalde. Tam bilmiyorum. İşte açıyorum işte. Ben de bilmiyorum. Süper Şut serimizde üstünde birden 45'e kadar bitir yazıyor. Birden 45'e kadar. Ay. Okuyamadım bir an, bekleyin. Birden 145'e kadar bitir. Sürpriz hediyeyi kazan yazıyor arkadaşlar. Açıyorum. İlk siz görün.
Bakıyorum, baktım. Michy Batshuayi, Sterling, De Jong. Güzel. Şöyle açıyorum. Gördüyseniz bakıyorum. Kane, SNEIJDER, N'Golo Kante. Kane, SNEIJDER, N'Golo Kante. Sneijder'i severim. Galatasaray efsanesi, çok güzel bir oyuncu bence. Hacı'dan sonra Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından biri bence. Açtım. Michy Batshuayi, Sterling, De Jong. Göstereyim. Victor Nelsson, Camavinga, Patrick Van diye biri. Şöyle devam ediyoruz. Açıyorum. Arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan ayındayız. Bitmek üzere. Az kaldı. Ramazanınız mübarek olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz inceliklerinden bahsetmek istiyorum şeyin. Adı neydi? Kartları. Süper Şut 2024-2023 yazıyor. Hatta şurada da var. Güzel bence. Messi, Neymar, Haaland, Benzema fotoğrafları. Açtım. Bakıyorum. Thomas Müller, Grealish, Bernardo Silva. Grealish çıkmasına sevindim. Güzel bence. Son 2, 4, 5 kartımız kalmış. 5 dakikada açtık arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Açtım. Yusuf Demir. Havertz, Muslera. Fernando Muslera arkadaşlar. Yusuf Demir, Havertz, Fernando Muslera. Ben Galatasaraylıyım. Hangi takım olduğunuzu aşağıya yazabilirsiniz. Yani yorum varsa, açıksa yazın. Yorumlar açıksa. Açık olmayabilir. Bilmiyorum. Bakın çok kişi şöyle açıyor. Ama benim açışım şöyle.
Bafetimbi Gomis, Hakimi, Pele. Aynısı. Arkadaşlar ben genelde hep düşünürdüm böyle YouTuber'lara neden çok iyi çıkıyor, bize hep kötü çıkıyor diye. YouTube videosunun şansı varmış. İki tane üst üste 99'luk Pele çıkardı. Yani YouTube videosunun şansı varmış. Robert Lewandowski, Alex de Souza, Courtois. Robert Lewandowski, Alex de Souza, Courtois. Hemen bakıyorum. Courtois güzel kaleci. Şampiyonlar Ligi'nde de bence iyi bir kaleci. Alex de Souza'nın başına kral tacı koymuşlar. Ben de şu an Süper Lig'de olan çoğu şey bitti. Adı neydi? İşte çoğu ikon bitti. SNEIJDER, Quaresma, Hagi. Ay Hagi diyorum. SNEIJDER, Alex de Souza, Quaresma. Yani çoğu bitti. Lewandowski'yi severim. Çıkması iyi oldu. Alex de Souza Fenerbahçeli değilim ama severim kendisini. Kral tacı koymuşlar. Alex de Souza'da bayağı şey var. Adı neydi işte. Detay var. Fenerbahçe logosu. Hacı'da öyle bir şey yok. Çünkü Hagi Fenerbahçe'de, ay Galatasaray'da bırakmadı herhalde futbolu. Ben tam bilmiyorum. Hacı'yı çok yakından takip de etmem. Ya etmiyordum eskiden de. Şu anda etmem. Ama futbolu çok yakından takip ediyorum. Bu kadar konuşmak yeter. Son 3 kartımız kaldı. Çok güzel çıktı az önce. Koyuyorum bunu da. Son 3 karttan birini açıyorum. Harbi YouTube videosunun şansı varmış. Bafetimbi Gomis, Aşraf Hakimi, Pele. Yani çünkü YouTuber'lar çok şey çıkartıyor diyordum. Ben de bir çekeyim dedim. Ve anladım neden bu kadar çok çıkarttıklarını. Sizin şansınız var arkadaşlar. İlk defa şöyle şunu çıkardım. Açamayınca ben direkt şöyle patlatıyorum arkadaşlar. Davis, Alexander Arnold. Bir Inter'den biri, şöyle gösteriyorum. Davis'te bir hata yapılmış arkadaşlar. Davis'te Bayern Münih forması var. Ama Paris Saint Germain diye görünüyor şurada yukarıda, bakın. Göstereyim. Yani şöyle tek bir şekilde Davis'i Şampiyonlar Ligi sporcu kartları da Şampiyonlar Ligi. Sporcu da belki bir gün gelebilir. Sporcuyu da açıyorum. Güzel bir kart. Mekanik adamlar da çok iyi. Şampiyonlar Ligi Süper Şut 2024-2023 bir adetten 145 adete kadar bitir. Sürpriz hediyeyi kazan. Yeni sezon kartları açtım. Voltregos, Sazai, Almanya. Beşiktaş efsanelerinden biri Weghorst. Yani ben Beşiktaş'ta en sevdiğim oyunculardan biridir Weghorst. Ama Manchester United'a gitti. Yani ben de bilmiyorum Weghorst hakkında düşüncelerimi ama neyse. 17 adet kart var arkadaşlar burada. Ben şöyle ilkini yırtıyorum. Güzel yırtılıyor. Wout Weghorst, Sazali, Almanya. İkinci Davis, Alexander Arnold, işte şey adını bilmiyorum Inter'den. Bafetimbi Gomis, Achraf Hakimi, Pele, Robert Lewandowski, Alex Souza, Courtois, Bafetimbi Gomis, Achraf Hakimi, Pele, Fernando Muslera, Havertz, Yusuf Demir, Thomas Müller, Grealish, Bernardo Silva, Nelson, Camavinga, Patrick Van, Michy Batshuayi, Sterling, Frenkie de Jong, Harry Kane, SNEIJDER, N'Golo Kante, Michy Batshuayi, Sterling, de Jong. Bunu adını okuyamadım. Valverde, Lukaku, Diego Rossi, evet, okuyamadım. Casemiro. Az sonra en baştan tekrar göstereceğim. İsteyen durdurup bakabilir hangi kartlar olduğuna. Şöyle Yasuo Hakimi, Modric, Ansu Fati. Bir tane efsane kart.
Bartra, Sergio Busquets, Bafetimbi Gomis, Achraf Hakimi, Pele, Arda Güler, Karnaval, Dybala. Hemen hepsini sıra sıra gösteriyorum. İyi görün diye hangi kartlar var diye bakabilirsiniz durdurup videoyu. Şöyle görünüyor mu tam bilmiyorum. Paulo Dybala. Şöyle koydum. Karnaval. Ben buna karnaval diyorum. Arda Güler. Severim kendisini Fenerbahçe'de. Bence iyi oyuncu. Orta saha mevkisi. Genç yetenek, 18 yaşında sanırım. Ben de 18 yaşında diye biliyorum. Herhalde bu sene 18'e girdi. Neyse. Arda Güler. Pele. Göstereyim şöyle. Pele. Achraf Hakimi. Bafetimbi Gomis. Busquets. Hemen hızlıca gösteriyorum. Ansu Fati. Luka Modric. Joshua Hakimi mi? Evet, Joshua Hakimi. Casemiro. Rossi. Lukaku. Valverde. Frenkie de Jong. Sterling. Michy Batshuayi. SNEIJDER, Harry Kane. De Jong. Sterling. Michy Batshuayi. Patrick Van. Camavinga Real'de bence önemli bir oyuncu. Seviyorum Camavinga'yı. Victor Nelsson. Bernardo Silva. Şöyle göstereyim Bernardo Silva'yı. O yok. Aynen, Bernardo Silva'ymış. 98 rating. Grealish. Thomas Müller.
Şöyle üçlü aldım. 3 tane göstereceğim. Yusuf Demir, Fernando Muslera, Havertz. Fernando Muslera. Evet arkadaşlar, bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi Süper Lig'den olmayanlara şurada takımını gösteriyorlar. Koyuyoruz. Süper Lig'de olanlara şuraya Süper Lig işareti koyuyorlar. Çok saçma. Bence oraya Galatasaray ya da Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Başakşehir işareti de koyabilirler. Bence yani. Bafetimbi Gomis, Courtois, Alex de Souza, başında taç var. Lewandowski, Pele. Üçüncü Pele arkadaşlar. Üçüncü Aşraf Hakimi. Üçüncü Bafetimbi Gomis. Üçlü aldım. Bu adam. Şöyle. Alexander Arnold. Davis. David Beckham çıkmasını isterdim. Çıkmadı. David Beckham'ı seviyorum. Gösteriyorum hemen. Almanya. Ferdi çıkmasını da isterdim. Ferdi iyi bence sol beklerden biri bizim şeyde. Sol bek miydi, sağ bek miydi hatırlamıyorum tam. Ama bence bizim ligin en iyi sol ya da sağ beklerinden biri. Ferdi de çıkmalıydı bence. Ama Galatasaraylardan da biraz çıktı. O da çok iyi. Evet şöyle Sazali. Wout Weghorst. Şöyle. Ben 2 dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar. Benim önceden olan kartlarımı da getirdim. Şurada 2 tane Ronaldo var. Ama şimdi konumuz bunlar değil. Süper Şut'tan Cristiano Ronaldo. Benim için ikonlar yani. Bence ikonlar. Şöyle koydum arkadaşlar. Göstereceğim az sonra. Süper şutları arıyorum.
Thiago, Grealish, Bernardo Silva falan. Şu an bir tane daha ikon arıyorum. Bir tane daha ikon vardı şurada. Vinicius Junior var arkadaşlar. Thiago var bir tane daha. Bir tane daha Ronaldo. Bana göre Ronaldo da ikon. Zaten ikon olmak üzere. Arkadaşlar yorumlar açık olursa şey yapın. Hangi takım olduğunuzu yazın. Mekanik adamları çok seviyorum ben de. Şurada Benzema var mekanik adamlardan. Şöyle. Mekanik adamları şöyle koyayım. Neymar, Alvarez. Mekanik adamlardan bulursam onlardan da getiririm tabii ki de video. Agüero 2011 yılı Manchester City çok, yani Agüero son dakika golüyle takımını kurtarmıştı bir ara. Çok iyiydi. Haaland falan var. Sporcu kartlarından Ricardo Quaresma. Süper Şut'tan David Mertens. Beşiktaşlılar için Ricardo Quaresma'yı gösterdim arkadaşlar. Şöyle. Burada kim var? Vinicius. Abdülkerim Bardakçı arkadaşlar. Mbappe 99'luk mekanik adamlar arkadaşlar. Şu mekanik adamları şöyle koyuyorum. Bende Drogba çok fazla var. O yüzden. Bende bir tane ikon vardı. O nerede? Süper şutlardan bir tane ikon vardı arkadaşlar bende. Ricardo Quaresma, Maradona falan vardı. Herhalde yanımda değil onlar arkadaşlar. Şöyle toplayayım sporcu kartlarını.
Arkadaşlar yorumlar açıksa hangi takım, dediğim gibi hangi takım olduğunuzu yazın. Yani varsa neyse. Sonra idol gördüğünüz futbolcuyu yazın bir de. Benim idol gördüğüm futbolcu Ronaldo arkadaşlar. Çok beğeniyorum Ronaldo'yu. Evet, şimdi şöyle hepsini toplayalım. Şöyle kartları dağıtınca toplamak bana çok zor geliyor. Size zor geliyor mu? Ah, topladım. Arkadaşlar şöyle dağıtınca çok zor toplanıyor ha bunlar. Neyse en azından topladım şöyle bunda. Avatar bir Gomis geçen senenin formasıyla karşımızda arkadaşlar. Devam. Alexa Souza'yı koy. SNEIJDER koy. Şurada bir iki tane de Ronaldo'm var arkadaşlar. Onları da koydum. Şuradaki 3 Pele'yi de şöyle koyayım. Koydum. Şu süper şutlarda reytingleri çok saçma yapıyorlar arkadaşlar. Mesela Ronaldo elmas kart diyor, 56 rating. Yani çok saçma yapıyorlar bence. Ve burada 2018 ve 2009 Ronaldo var. Bunları da arkadaşım çıkarmıştı bana. Neyse. Bunları da koyuyoruz. Sizce 2009 Ronaldo mu 2018 Ronaldo mu? Bence 2018 Ronaldo. 2009 mu? Evet, 2009 mu? 2018 mi? Şu kadar kartım var yanımda.
Arkadaşlar bugün iftardan sonra acı cips yeme videosu gelecek inşallah. Yani gelebilirse gelir. Gelemezse ben de bilmiyorum. İftardan sonra gelir inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay. Ramazanınız mübarek olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.